Paris, barışın ve mutluluğun simgesi. Fransa cesur askerleriyle bugün Afrika topraklarına gene barış adına gitmeye hazırlanıyor. bin dokuz yüz kırk altıda Nazilere karşı elde edilen zaferden sonra Fransız ordusu Afrika topraklarında birçok cephede savaştı. Bu yıllarda savaşın olduğu bütün bölgelerde buna benzer yıkılmış binalara ve patlamış arabalara rastlamak çok doğaldı. Birkaç saat içinde her şey yerle bir olabiliyordu. Bunu takip eden günlerde acımasız savaş boyunca on iki bin kurban verildi. General Thomas gibi Fransız metropolleri Cezayir Savaşı'nın ilk yıllarına damgasını vuran bu katliamlara kayıtsız kaldı. Bütün bunlar Fransız milliyetçiliği adı altında yapılıyordu. bin dokuz yüz elli dörtte Cezayir'de halk aşağılanmaya başladı ve bin dokuz yüz kırk beşte Cezayir halkı Fransız emperyalizmine karşı direniş başlattı. Yeni bir dönemi başlatan kırk yedi seçimlerine hile karışmıştı. Sandıklarda büyük hileler yapıldı. Bütün Cezayir halkı aldığı bu yenilginin karşısında çok şaşırmıştı. Ve her yerde öğrenci hareketleri baş gösterdi.
Genel Vali Marcel Adyolen zamanında Cezayir Meclisi'nin hileli seçimle kurulmasına tepkilerdi bunlar.
Cezayir'in barışçıl mücadeleyi savunan büyük lideri Emes Seliaç tutuklanarak sürgün edildi. kırk beşte hileli seçimlerin ardından gelen baskılardan sonra Meziani'nin partisi farklı bir örgütlenmeye gitti ve Muhammed Bin Bella gibi liderlerle Fransız ordusuna karşı direniş başlattılar. Polis tarafından yakalanıp işkence gördüler ama vazgeçmediler. elli dörtte bağımsızlık savaşını başlatan Budiyaf ve Arbi Mendibi gibi isimler yine aynı kişilerdi. otuz farklı bölgede cereyan eden çatışmalarda büyük kayıplar verildi ve katliamlar yapıldı. Fransız Vali Pierre, Cezayir'de Fransız egemenliğini ilan etmişti. Çünkü Cezayir Fransa'ya aitti ve Fransa kendi kendiyle savaşamazdı. Düşman içerideydi. Dışişleri Bakanı François Mitterrand, direnişin başlamasından bir ay sonra Cezayir'e geldi ve yönetimin takip edeceği politikaları belirledi. Önce düzen sağlanmalıydı. Düzeni sağlamak için köylere inen ordu, halkın güvenini kazanmak istiyordu. Bu barış harekatıydı. Cezayirli Müslümanların üçte biri çok büyük bir fakirlik içinde yaşıyordu. İlkokulu bitirebilenler büyük bir ayrıcalığa sahipti. Etnolog Germain Tion buradaki halkın cahilleşmesi hakkında bir araştırma yapıyordu. Ordu halkın bu içler acısı durumunu Fransız hükümetine haber verir. Sömürgeleştirme süreci boyunca yaşanan şiddet ve başkaldırılar da kaynağını bu fakirlikten alıyordu.
J'étais séminariste, euh, donc évident, de droite, conservateur, forcément.
Ben papaz okulu öğrencisiydim. Yani muhafazakar biriydim tabii ki.
Euh, mes parents étaient artisans, euh, aucune conscience politique.
Ailem zanaatkardı. Herhangi bir politik tutumu yoktu.
Euh, et j'ai tout découvert euh, là-bas.
Ben her şeyi orada öğrendim.
Officiellement, c'est un travail de pacification.
Resmi adıyla bu bir özgürleştirme, yani yeniden oluşum hareketiydi.
Mais euh, pacification euh, dont le, le nom m'a paru tout de suite un peu bizarre, car euh, nous allions en opération, nous traversions des douars, et puis quand on tombait sur des, des douars où il n'y avait pas d'hommes, on demandait où sont les hommes, on savait euh, qu'il y avait des caches, on, on allait dans les caches, on découvrait quelqu'un, on faisait sortir tout le monde, on brûlait le village.
Ama bu özgürleştirme harekatı daha sonra garip bir biçim aldı. Çünkü operasyonlar yapıp köylere girmeye başlamıştık. Bazı köylerde kimseyi bulamıyorduk. Ama onların saklandıklarını biliyorduk. Saklandıkları yerleri bulup dışarı çıkararak köyü yakıyorduk.
Jean-Paul Boulland'ın da anlattığı gibi özgürleştirme harekatının iki yüzü vardı. Bir yüzünde sosyal hizmet, diğer yüzünde cezalandırma vardı. Fransa, savaşın ilk aylarında büyük operasyonlar için emir verdi. Erkeklerin çoğu tutuklandı. Halkın çoğu sorgudan geçirildi. Savaşın etkileri her yerde görülmeye başladı. Bazıları bunu canlarıyla ödedi. Halk asilleri korudukları için cezalandırılıyordu. Başından bu yana Fransız ordusu gittikçe artan bir direnişle karşılaşıyordu.
Colonel Bigeard est venu dans ce secteur où nous avions, pour la plupart, fait un travail de pacification tant, tant que nous ayons pu le faire.
Albay Bijar geldi. Bizim oradaki görevimiz özgürleştirme harekatı içinde rol almaktı. Bizi hesaba katmaksızın operasyonlar düzenlemeye başladı.
Et lui, il a monté une opération sans tenir compte de nous, en nous méprisant, et nous sommes allés dans les douars qu'il avait visités.
Bir gün onu ziyaret ettiği köylere gitmek zorunda kaldık.
Il avait abattu vingt-quatre félagas, dit-il, dans ses communiqués.
Bu halkın içinden yirmi dört kişiyi dövmüştü.
En fait, nous avons su, nous, qu'il y vingt-quatre félagas, mais vingt-quatre fellahs, c'est-à-dire vingt-quatre paysans.
Bu yirmi dört kişi de çiftçi, yani sıradan köylüydü. Bijar gider gitmez direnişler tekrar başladı.
Et lorsque Bigeard est parti, les rebelles se sont remanifestés.
Bunlar Mesut çetesiydi. Ortalama yüz kadardılar ve silahlıydılar.
C'était une bande d'à peu près six Messaoud, Messaoud moins, qui était forte d'une centaine d'hommes armés, qui s'étaient réfugiés hors du secteur lorsque le troisième R P C est arrivé, qui est revenu en force et qui nous a tendu une embuscade dès le vingt et un février.
Bölgenin dışında saklanıyorlardı. Çünkü üçüncü birlikte gelmişti. Onlar da tekrar toparlanarak bize pusu kurmaya başladılar. yirmi Şubat'tan itibaren on dokuz askerimiz bu pusularda öldü. Bunlar keşfe çıkan elli birinci Piyade Alayı'nın askerleriydi.
dix-neuf des nôtres sont tombés dans cette embuscade, sont morts dans cette embuscade. dix-neuf petits gars du cinquante et unième régiment d'infanterie.
on ikisi de yaralanmıştı. Bu da özgürleştirme operasyonunda Bijar'ın söylediği zafer şarkılarının yanlış olduğunu ispatlıyordu.
Ce qui prouvait bien que les, les chants de victoire, les pacifications de Bigeard, c'était du pipeau.
Tanrı kadını yaratmıştı. Ordu da Bijar'ı yarattı. Bijar albayların en ünlüsüydü ve paraşütçülerin göz bebeğiydi. Paraşütçüler operasyon birliklerini kurmaya başladı. Cesaretleri yol gösteriyordu. Yöntemleri ve ünleri herkesçe biliniyordu. Elit bir grup olmaktan gurur duyuyorlardı.